Şu anda arkamda gördüğünüz koca bir şehri doyurmaya yetecek kadar yiyecek barındıran bu marketi satın aldım. Ve sonra bu adamı içine hapsetmeye karar verdim.
File file aynen file Baran.
Burada geçirdiğin her gün için sana 10.000 dolar içeren bir market arabası vereceğim.
Doğru. Siz kalabilir miydiniz burada? Ben kalırdım ya. Ama internet var mı?
İnanılmaz dostum, işte bu.
24 saat sonra vereceğim bunu.
Aa, peki.
Bu meydan okuma Alex'i bir multimilyoner yapabilir.
Ben kalırdım.
Yani teknik olarak yıllarca burada kalabilir. Ve şimdi başlıyor.
Pekala, Jimmy gitti. Neden gideyim ki? Burada yıllarca kalabilirim. Alışveriş zamanı bebeğim.
Alex mağazanın etrafına çizdiğimiz kırmızı çizgiyi geçerse yarışma sonlanacak. Ve elindeki parayla ayrılması gerekecek. Ve içeride kaldığından emin olmak için mağazanın her bir köşesine onu izleyen kameralar yerleştirdiğimizi de söyleyeyim.
Geçmiş olsun Yiğit.
İlk akşam yemeğim sanırım biftek olacak. Sanırım mağazanın bu taraftaki kısmını ev olarak kullanacağım.
Ben kalırım ya. Burada max kaç hafta kalırsın? Ben burada bir hafta kalabilirim bak. 2 ay kalırdım. 2 hafta. Belki 2 haftayı zorlardım ya. Bir ay kalabilir miydim? İnternet varsa bak ben burada bir yıl kalırım.
Her akşam yemeği böyle olacaksa yıllarca burada kalabilirim. İlk gün bitti.
31.
Sabah görüşürüz.
24 saat sona erdi ve ilk 10.000 doları getirdim.
<laughs> 31 gün. 10 bin dolar mı bir gün
Alex!
Merhaba.
için?
Ne dersin, sence 10.000 dolar var mı
Ya bir gün için 10 bin lira mı? Ya biz bugün bir gün kalalım, ver bize 10 bin dolar. Ne olur ya.
burada? Evet var.
Sana inanıyorum.
Şimdi sırada ufak bir değişiklik var.
Bir şart var, ne?
Pekala, sana bu 10.000 doları verdiğim zaman bana 10.000 dolar değerinde bir ürün vermen gerekiyor.
Günlük 10 bin veriyorsa harbiden.
Yani burada uzun süre kalmak için hangi ürünleri elden çıkaracağını iyi düşünmen gerek.
Vay be, peki.
Evet, bir sürü elden çıkar bir ürün ver.
Dur bir dakika, ne?
Pekala, sana bu 10.000 doları verdiğim zaman bana 10.000 dolar değerinde bir ürün vermen gerekiyor. Yani burada uzun süre kalmak için hangi ürünleri elden çıkaracağını iyi düşünmen gerek.
Vay be, peki.
Ha.
Evet, bir sürü elektronik cihaz var. İlk gün için yeter de artar.
Aktaycığım teşekkür ederim.
Sanırım bu iyi bir fikir. Televizyon yiyecek değilim. Yani bir işime yaramaz.
Ya yemeyeceksin de izlersin.
22 sent fazlan var.
Tamam, hesabı kapatalım.
MVP kartınız var mıydı?
Hayır.
Peki ister misiniz?
Hayır.
Kart başvurusu yapmak...
Hayır. <laughs> Ve işte paran Chris, götür hadi.
Bip, bip.
Yarın sana bir 10.000 dolar daha getireceğim. Satacağın ürünleri dikkatlice belirlemelisin.
İşler değişti. Gelecek için plan yapmam gerek. Elden çıkaracağım tüm ürünleri belirlemem gerekiyor. Hayvan maması ve eşyaları var. Jimmy para verse bile bunları yemem gerçekten.
Bence de. Bir ay
Elimde 10.000 dolarlık köpek maması var. Sanırım biraz dinlenip erken kalkacağım çünkü daha fazla ürün hazırlamam gerekiyor.
kalır mıydınız burada ya?
Yapmam gereken çok iş var.
Sveci. Aleykümselam, hoş geldin, kurban oldum. Bir ay az mı? 6 ay nasıl kalacaksınız
Alex!
Naber
Ha, hey!
oğlum?
Jimmy?
Bugün satacağın ürünler bunlar mı?
Malzeme kalmaz.
Bugün köpek maması var.
Aman tanrım, bunları taşımamız uzun sürecek.
Max bir ay.
Dur, acaba şey yapsak?
Alkışı o yapsın. Sahne geçişi.
İşte oldu. Tüm ürünler şimdi kasada.
Aa, Beats büyüsüne bayılıyorum.
Güzel bir efekt değil mi? 9.991 dolar 80 sent ve sırada son ürün var.
Eşya bitince giderim.
Şimdi ise tam 10.045 dolar oldu.
Ama internetin yok.
Bu arada bilginiz olsun. Alex'ten aldığım her ürünü hayır kurumlarına bağışlıyorum. Yani hiçbiri ziyan olmayacak. Alex'in sonraki birkaç günü rahat geçti. 5. günde bana 10.000 dolarlık sebze sattı.
Buradaki sebzelerin hepsi kısa sürede çürüyebilir.
Sebze mi?
6. gün bir sürü bebek bezi. 7. 8. ve 9. günde de 30.000 dolarlık daha ürünü elden çıkardı. Hatta mağazanın arkasındaki odayı keşfetti ve 10 gündür duş almadığından oraya bir banyo inşa etti.
Pam pa pam.
Ve çamaşır yıkama sistemi.
Oha!
Dıt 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 dıt.
Hey, nasıl gidiyor?
Ne haber Jimmy?
Pekala, şimdi sorumu dürüstçe cevapla. Sence ne kadar süre kalabilirsin?
Aa, yani bana 100 gün kalırım gibi geliyor.
Aa, yapma be. Alex'in kalacağı süreye bağlı olarak bu çektiğim en pahalı video olabilir. Ama buna hazırlıklıyım.
Aman tanrım. Dostum.
Oo!
Bir yıl kalsam bile umurumda değil, paran hazır.
Bu kadar parayı kim getiriyor onu merak ediyorum.
Banka. 10 bin dolarlık eşya getirdiğin zaman paranı alacaksın.
Biz izlemeye gelmişiz. Adam bunu saçıyor. Bir de düşünün kendine daha ne var. Biz de burada iPhone 14'ümüzü unuttuk diye. <laughs> Telefonum yok.
Pekala, bugün de televizyon vereceğim.
Kim gidip marketten televizyon alır ki? Bunlar neden burada? Alex, bana karşı dürüst ol. Bu kutuları boşaltıp içine taş doldurup televizyonları kendine mi sakladın?
Köpekler.
Pekala, aradığım cevap bu olmasa da ona güveniyorum. 11. güne geldiğimizde Alex satacağı eşyaları etkin bir şekilde belirlemeye başladı.
10.001 dolar 89 sent.
Ve ıssız bir adada mahsur kaldığım bir video çekmeye gittiğim için hiç rahat değilim. Umarım yarım saat falan uyuyabilirim bu gece.
Abla bugün ayrı güzelsin. Teşekkür ederim İsmail'cim.
Yerimize bir başkası parayı bırakmaya gitti. Biz ona paracı diyoruz.
Çok sağ ol.
Oo, paracı gelmiş. Teşekkür ederim.
Oğlum adam da zengin oldu la.
100.000 dolar
100 bin dolar kaç lira ediyor? 100 bin dolar kaç TL? Ananı bacını.
oldu. 1 milyona kesinlikle ulaşabilirim.
3 milyon.
Ve boş zamanlarında eğlenmek için yaptığı şeyse epey ilginçti.
Peynir toplarından set inşa ediyorum.
Boş ver ya.
Tü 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 tü.
3 milyon ediyor. 3 milyon. 2.8 milyon TL ediyor. Hemen bakıyorum. Muammer'cim 5 kişiye de abonelik vermiş. Muammer'im teşekkür ederim canım benim. Çok sağ ol.
İşte bitti.
5 kişiye de aboneliğin için.
Devasa peynir topu seti. Aa, evet bebeğim. Hadi bakalım 3, 2, 1. Oo!
Buna değdi. Kesinlikle değdi.
12 gündür 12 gündür burada nasıl kalıyor ya?
13. günde Alex banyoyu yenilemeye karar verdi çünkü...
İşe yaramaz bu. Şimdi banyoyu sağlamlaştırmak için bu 4 rafı kullanacağım.
Bu adam da zeki ha.
Evet. Hadi bakalım.
Helal olsun. Yapıyor.
Oh! Oh! Bu plastik kaplamayı kullanarak rafları örteceğim.
Akıllı var adamın. Bu adam kalır.
Artık duvarlar su geçirmez oldu.
Pekala, hakkını teslim etmeliyim. Bu adam resmen mağazadaki ham maddelerle işlev gören bir banyo inşa etti.
İşte oldu. Banyo tamam. Şimdi deneyelim.
Oha. Abla maşallah dedin 2 dakika yaşamıyor. Abla maşallah dedin 3 gün yaşamıyor. İkisi de aynı mesajı yazmış ya bir de.
Tamam. Burada birkaç gün geçirdim. Bir duvar inşa edeceğim.
Bunu görmeyi beklemiyordum ama Alex mağazadaki tüm su şişelerini kullanarak geçici barınağı için duvar inşa etti. Hatta tuvalet kağıtlarından kendine bir yatak bile yaptı ve rahat görünüyor gibi.
Resmen ev gibi oldu. Burada uyuyabilirim bile.
Oha. Nereye sıçıyor? Harbi nereye sıçıyor?
Kasaya geçmem gerek. Bir süredir gözlerim bunların üzerindeydi.
Adam çoğu insanın
Hediye kartları. Bunlar inanılmaz pahalıymış.
Hediye kartlarının bu kadar pahalı olduğunu görmek şaşırtıcı. Çünkü Alex yalnızca kartları kullanarak 10.000 dolara ulaştı. Ve ada videosunun çekimlerinden sonra...
Aa, merhaba Jimmy.
Hey, uzun zaman oldu. Alex mağazanın arkasındaki forklifti çıkarmamızı istiyor.
Aslında bunu mağazanın içine alabilsek çok yardım dokunur.
Chris'in bunu sürmesine izin mi vereceksin?
acaba kaç posta attı diyor
Evet.
3, 2.
ya. Kaç posta attı ne? Hamza ya. Acaba adam kaç posta attı diye şey soru soruyor. Aklına gelen şeye bak, eşek sıpasının ya.
Pekala.
Fen reyonu gitti.
<laughs>
Belki bir kere daha.
<laughs>
Hey!
Evet. Tanrım.
Oh! İşte girdi.
İşte bu. Evet. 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 Evet.
Forkliftin hayırlı olsun. Yarın görüşürüz.
Ay nereye tıkladım? Ulan bu kadınsa niye erkek seslendiriyor? Ben mi yanlış gördüm? Ojesi var onun.
Evet. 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 Evet.
Forkliftin hayırlı
Kestirdi mi o? Aa. Tamam tamam anladım. Şş, aramızda.
olsun. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşeli yalnızca bir gün olmasına rağmen Alex beni özlemiş gibi görünüyordu.
Ex erkek. Ha.
En azından yaptığı şey için bulabildiğim tek açıklama bu.
Lan ne lezbiyeni?
Burada bir Jimmy maketi buldum. Beraber çok vakit geçireceğiz.
Gay la.
Beni izleyip hesap tutmama yardım edecek. Şimdi kasadan 10.000 dolar daha geçireceğim. 10.000 dolar 33 sent.
Bakarım İsmail'cim bitince video.
Önümüzdeki birkaç günde forklift sayesinde Alex çok verimli çalışmaya başladı. Yatağını yenilemeye bile vakit buldu.
Transformers.
Açıkçası çok da iyi oldu.
Çok daha iyi oldu.
Oo.
Alex'in başlangıçtaki hedefi 1 milyon dolar kazanmak olsa da
Mis gibi yattı.
Sanırım milyon dolara ulaşacağız.
20 gündür duruyor.
umarım olmaz. Parayı harcayacağı yerleri listelemeye başlayınca belki de o kadar uzun kalmasının gerekmediğini fark etti.
1 milyon dolar kulağa hoş geliyor. Ama oğullarımla vakit geçirmem gerekiyor. Önümüzdeki 2 ayda doğum günleri olacak. Doğum günlerini hiç kaçırmadım. Harcamalarımın tamamını hesapladıktan sonra en az 500 bin dolar kazanmam gerektiğini fark ettim. Ama şu anda sadece 200 bin dolarım var. Yani burada toplam 50 gün geçirmeliyim. Neredeyse yarısı geçti.
22. günde Alex marketteki balık krakerleri elden çıkarmaya karar verdi.
Aman tanrım!
Şimdi toplam 10 bin dolarlık balık kraker var burada. Bir çocuk ordusunu beslemeye yeter.
Bu arada ben geberene kadar kalır mıydım?
Pekala, teşekkür ederim efendim.
Sen artık neredeyse normal bir hayat yaşıyorsun.
Oha.
Aileni özleme karşılığında 10.000 kazanıyorsun.
Evet.
Ve bu işi istediğin kadar sürdürmen mümkün.
Evet.
Ve bu işi istediğin kadar sürdürmen mümkün. İstediğin kadar. İstediğin kadar.
<laughs> Eşyalar bitene kadar kalırdım
İstediğin kadar.
Gördüğünüz gibi Alex artık günleri saymaya başladı.
yani, evet.
Ama sonunda barınağını inşa ederken kullandığı suları satmaya karar verdi. Mağazadaki boş rafları satamayacağından duvar inşa etmekte işe yarayacaklarını fark etti.
Evi metal raflarla sağlamlaştırmaya karar verdim. Bu iş böyle yapılır.
Adam marketi mahvetti.
Gördüğünüz üzere Alex kendini evinde hissediyor ama bilmediği şey, ben bu marketi satın aldığımda elektrik faturasını ödememiştim.
Oh.
Yani yakında elektriği kesilecek, dondurucular çalışmayacak ve ışıklar da öyle. Her şey daha da zorlaşacak. İşler sarpa sarmadan onu motive etmek için bir hediyeyi hak ettiğini düşündük. Hey, babanı göreceğin için heyecanlı mısın?
Evet.
İçeri girmeye hazır mısın?
Evet.
Alex'in ağlaması mümkün. Bu inanılmaz olacak.
Aman tanrım, peki.
Tamam Alex, sana bir sürprizimiz var.
Evet.
Merhaba.
Bazı özel konuklar getirdik.
Aa yavrularım. Merhaba evlat.
Dün bana ailemi özledim demiştin ve ben de biraz kötü hissettim.
Artık
30. gününü kutlamak için ailenle bir gün geçirdim.
daha da kalabilir bence.
Ne yapıyorsun seni yaramaz
Hadi babası.
Baba, çişe gitmem gerek.
seni?
Çok tatlı.
<laughs>
<laughs> Bu yerdeki kolileri ne için kullanıyorsun?
İşe gitmem gerek.
Yarış pisti inşa ettim.
Aa, araban o mu?
Evet.
Dur, onu sürebilir mi?
Evet. <laughs> Sürüyor işte.
<laughs>
<laughs>
Bak geldiler.
Bir ay daha çiş dedim, ben ne dedim zaten.
Geri. Buraya geldiğimize inanamıyorum.
Ben çiş dedim.
Ben de.
Gel bakalım. Bugün Sera ve çocuklarla görüştüm.
Daha bir ay daha kalır işte.
İnanılmaz güzel geçti ve Sera her zamanki gibi çok güzeldi. Seni seviyorum.
Ben de seni.
Hoşça kal evlat, seni seviyorum.
Abonelik için çok teşekkürler. Bilelim de bilelim.
Kalbim kırık. Çocuklarımı görünce bana biraz farklı göründüler. Bilirsiniz, bu yaşta çocuklar her hafta büyüyor.
Çişin şeysi gelmemiş.
Eve dönüp ailemle vakit geçirebilmek için sabırsızlanıyorum.
Ne haber millet? Kalkıp ürünleri kasadan geçirmeliyim.
Aleykümselam, hoş geldin.
Şimdi şunu... Bu da ne?
Ha, elektrikler gitti.
Işıklar neden söndü? Burada neler oluyor? Fenerim nerede? Şaka mı bu? Bir sorunumuz var millet. Bunu siz mi yaptınız?
<laughs> Tak tak. Vay canına, çok ürkütücü görünüyor.
Aman tanrım.
Ne olmuş ki?
Ne oldu böyle?
Elektrik gitti Jimmy.
Evet. Şimdi ben bu marketi satın aldığımda faturaları üstüme geçirmem için bir form verdiler ama ben doldurmadım. <laughs> Kameralar ve kasalara ihtiyacımız olduğu için jeneratöre bağladık. Şimdi buradaki durum tam olarak nedir?
Tamam, aslında 60 bin dolarlık ürünü hazır etmiştim ben.
Aman tanrım, ama şimdi elektrik gittiği için dondurulmuş ürünleri satman gerekecek.
60 bin.
Evet, durumlar değişti.
Bunları okutmamız gerek.
Hadi şunları elden çıkaralım.
Kuyruk yapın.
Pekala, ben arabayı tutuyorum.
Kuyruk yapın.
Ben kapıyı tutuyorum.
Onlar dondurucuları boşaltırken ben de size Shopify'dan bahsedeyim. Shopify bu marketi satın almama yardımcı oldu. Karşılığında destekledikleri milyonlarca işlerinden birini tanıtmamı istedi.
Şunları soğuk tutabilmek için kullanabileceğimiz bir çanta olsa keşke.
Ve biz de Kenga Coolers'da karar kıldık. Chandler, bunun içinde 12'li soda olduğunu söylesem bana ne derdin?
Mr. Beast çok fakir
Vay be.
Ve içindekileri 7 saate kadar soğuk tutabiliyor.
ya. Aleykümselam Efe, hoş geldin.
Ne kadar uzun bir süre.
Acayip uzun. Evet, çoklu sosisler var, tekli sosisler var, peynirli
Peynirli.
Oğlum bu nasıl bir trans
sosisler var.
Kenga Coolers hem hafif hem de yalıtkanlı.
ya? Çok çirkin olmuş yani şimdi, tövbe tövbe.
Yani istediğiniz yere götürün.
Hey, kasada buluşalım hadi.
Chandler, daha önce kasiyerlik yapmış mıydın?
O erkek olken daha iyi
Hey,
Hadi
olmuş gibi
onu iki kere mi okuttun?
hadi hadi hadi.
sanki.
Dur biraz, Kenga Cooler senin olsun.
Bunun içine insan kafası sığıyor.
Olmamış ya.
Neyse, linki tıklayın ve aşağıdaki mağaza uygulamasını indirin. Kenga Cooler'da satın alabilirsiniz. Etleri geçirmelerine yardım edeceğim. Tamam,
20 reklam mı? Abartma. 20 reklam ne la? Sikli bayan olmuş.
etlerin fişi burada. <laughs> Ve bu da 10.000 doların. Ayrıca bu da Kenga Cooler'ın.
Aleykümselam Ayzan, hoş geldin.
Aa, güzel.
Bu arada Alex bir haftalığına Afrika'ya gidiyor. O tarihlerde yine bir video çekmek için Afrika'ya gitmem gerekti. Orada 100 su kuyusu açtık. İlk
Su
20 reklam
kuyu
buldum.
vermiyordur.
Su!
başarılı. Alex günün kalanını bağışlanabilsin diye dondurulmuş gıdaları ayırmakla geçirdi.
Sanırım malları karanlıkta kasadan geçireceğim. Umarım Jim elektriği açtırır. Yoksa kötü olur.
Açıkçası elektrik kesintisi Alex'i tahmin ettiğimden daha çok etkiledi. Sanırım gıda dışında da kontrol edilmesi gereken şeyler var.
<laughs>
Ah. Forklifti devirebilir miyim ki?
Oha.
7. reyona dikkat.
Abla oturansın. İki çocuğu bir eşi var. Ciddi mi diyorsun? Oha. Gerçek mi la bu? 9 reklam mı? Oha. O kadar reklam veriyor mu artık? Erencim hoş geldin. Teşekkür ederim.
Ah!
Onu da görürsün bakalım.
Mağaza harabeye dönmeye başladı.
Çocuğu ne düşünecek? İki tane annem mi var?
Arka tarafa gidiyorum. Bu depo kapısını açıp gün ışığından faydalanmam ve temiz hava almam gerekiyor.
Allah seni kahretmesin.
Çünkü bu iş böyle olmayacak.
O kadın olmuş.
Aha, çok güzel. Bu karanlık günleri ancak böyle geçirebilirim. 36. gündeyiz. Tam tamına 360 bin dolarım var.
36.
Neden şimdi durayım? Bu arabaları doldurmalıyım. Fazlasıyla yetecek yiyeceğim var. Araba ve havuz dolusu para.
36 gündür.
Günlerin geçmesini bekliyorum. Günümün en heyecanlı kısmı kırmızı çizgiye bu kadar yakın olmak. Mutsuz, yaşlı ve acınası bir adamım. Bu markette yaşamaktan daha acı bir şey olmadı hayatımda. Kahve, yemek ve tonla para. Günlerce yetecek ürünü kasadan geçirdim. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Yapacak bir şeyim yok. Eşim ve çocuklarımla benim aramda duran tek şey buradaki bu çizgi. Işıkların yokluğu, kırmızı çizgiye yakın olmak ve ailemi görebilme imkanı. Her gün çok daha cazip geliyor. Arka tarafta hala kontrol etmediğim bir sürü palet olduğunu biliyorum. Gözlükler, buz torbaları. Ha, bu da ne? <laughs> Şu bulduğuma bak.
O kadar paran olsa ilk ne yapardın abla?
Instastart Quick Pack feneri.
Ev alırdım.
Güzel. 5 tane buldum.
<laughs> Taşınırdım.
Hepsini yaktım gitti. Şimdi hepsi sonuna kadar açık. Kesinlikle her yeri iyice aydınlattılar diyebilirim.
Abla geçmiş olsun.
Sanırım yine burada vakit geçirebilirim.
Teşekkür ederim.
O Alex, orada mısın?
Hey, 10.000 daha mı?
Oha.
Evet.
İşte bu dostum, inanılmaz.
Savaş alanına dönmüş ha.
Dünya kadar param var.
Market cidden savaş alanı.
Ama buradayken para hiç işime yaramıyor. Yani bakmak dışında.
Bakamayız çünkü burası çok karanlık.
Ama olmadı aga be.
Yani ışık getirsem iyi olacak.
Ciddi misin?
Çekim yapabilmek için.
Pekala.
Kalan zamanını nasıl geçirmeyi düşünüyorsun?
Kesinlikle yapmak istediğim bir şey var. Tüm rafları forkliftle ezip geçmek istiyorum.
Oh.
<laughs>
Oha.
Kendin kaşındın.
Neler oluyor?
Pekala, buradan ayrılma vaktim geldi artık. Yarın görüşürüz.
Geldi bizim sikli bayan.
İşte süpürgen.
Teşekkür ederim millet.
<laughs> Tipe bak Allah aşkına.
Kolay gelsin.
Bütün gününü Chris'in dağıttıklarını toplamakla geçirdikten sonra Alex açılan boş alanı arka tarafta bulduğu bir havuzu kurarak değerlendirdi.
Bizden kötü geçti be Vandacım. Yani orta.
Başlayalım. Bu hortumu buraya getirip havuza koyacağım ve yarın markette bir yüzme havuzumuz olacak.
Havuz mu yapıyor? Vay.
Tam bir hafta oldu ama Chandler ben yokken neler olduğunu anlatmıyor.
İyi akşamlar tatlım. Hoş geldin.
İçerisi tamamen farklı görünüyor.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ya tanrım, kapıları açın, kendim görmeliyim. Hey, her şey nereye kayboldu?
Sen yokken burada biraz tadilat yaptık.
Biri Chris'in forklifte binmesine izin vermiş gibi. Şimdi her şeyi anladım. Havuzu görebilir miyim?
Tabii girmek ister misin?
Oo.
Çorap mı giyiyorsun?
Evet.
Delirmişsin.
<laughs>
Çorapla mı girdi o? Çorapla suya mı girdi?
Çorap, telefonu çaldırma. Çaldırmadım, kaybettim, anlattım Hasan. Aa, çorapla suya girdi. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum şu an.
<laughs> Çok soğuk.
Bombalama!
Genelde havuzda ne yapıyorsun?
Öyle yüzüyorum işte.
Türk olmadığı nereden belli?
Çok eğlenceli ama bence artık gitmeliyiz. Yiyecekler için teşekkürler.
Zengin farkı.
Havuza iyi eğlenceler.
Pekala, şimdi arka taraftaki her şeyi alıp buraya getireceğim ve buraya koyup düzenleyeceğim. Kim bilir, belki içlerinde güzel bir şeyler vardır.
Abonelikleri videodan sonra okuyacağım canlarım.
Saklamanın alemi yok. Alex artık yoruldu.
Teşekkür ederim.
Ve forkliftle günlük işlerine devam ederken beklenmedik bir şey oldu.
Aa, lanet olsun. Olamaz. Hayır. Hayır. Tanrım. Aa, aa dostum. Aa dostum. Hayır tanrım. Hayır.
Artık Aa.
Aman tanrım. Ben bir tarafa gitmek isterken forklift öbür tarafa döndü. Aman tanrım. Paralarım ıslandı. Bir sürü ürün mahvoldu. Komple su bastı. Odama da girdi. Ve tüm mağazaya yayıldı.
Daha kalırdı bu arada.
Dostum yeter artık. Gitmek istiyorum.
Kalırdı bence de.
Hadi gidelim.
<laughs> Alex!
Dostum.
Neden burası bu kadar ıslak?
Evet.
Hey merhaba.
Ya Alex.
Merhaba.
Görkemli araban seni bekliyor.
Ya <laughs> yataktaki haline bak.
<laughs> İyi misin dostum?
Fena değilim.
Sen oldukça yılgın görünüyorsun.
Evet, havuzu patlattım.
Havuz nasıl patlatılır ki?
Birkaç paleti taşımak için forkliftteydim. Viraj alırken araç birden aksi yöne dönüverdi ve ben de... Hayır!
Her şey ıslandı mı?
Ah hayır.
Kaç hafta daha kalmayı düşünüyorsun?
Hafta mı? <laughs> Her şeyi ağırdan alıyorum artık. Ne kadar dayanabileceğime bağlı.
Yani yarın yatağında bir örümcek görecek olsan <laughs> gider miydin?
Aa, kesinlikle evet.
<laughs> Bence artık fazla günü kalmadı.
Dert etme bence.
Bu iş yakında biter.
Boş ver.
Gelip biraz benimle takılmak ister misiniz?
Ya mümkün değil.
İç karartıcısın.
Alex buraya ilk geldiğinde mağaza böyle görünüyordu. Ve şimdiki hali ise böyle.
Oha. Ölmüş lan adam.
44. gün. Hava kararmak üzere. Jimmy hala uğramadı.
Bayağı kötü.
Satmam gereken mallar var. Bu malları arka tarafa taşısam iyi olacak. Umarım bugün biri 10.000 dolarımı getirir. Belki de unuttular.
Adamın saçları ne kadar güzel. Benim odamın hali mi?
Çok yalnız hissediyorum. Onlar biraz para
44 gün. 44 gün burada kalabilir miydiniz? Ben bir düşünüyorum. Ben kalırdım. Ya belki böyle iki hafta falan ya. Bak benim max 2 hafta ya. Nasıl kalacaksınız ya? Bir yıl kalırdım. İnternet yok ki. Adam hiç bilgisayar oynamadı. İnternete bakmadı. Kendiniz duş yapabilecek miydiniz? Yok.
getirene kadar gidip sandalyemde oturacağım. <sighs>
10.000 dolar.
Bu da ne? Yok artık.
Para kendiliğinden mi geliyor?
Orada mısın Jimmy? Bugün tek kurduğum iletişim bu ve o da bir robotla.
O da bir robotla.
Para için teşekkür ederim. Jimmy bile buraya uğramak istemiyor. Artık burası o derece iç karartıcı.
Yanımda o olursa her yerde kalırım. <laughs> Herhalde o zaman ben yani sevdiğin olursa yanında devamlı kalırsın. Haksız mıyım chat? Sevdiğiniz bir insanla oh yıl kalırsın canım.
Açıkçası onu suçlayamam. Çok sinir bozucu.
Yıllarca kalabilirim. Of paraya bak. Ana kafayı yemiş iyice. Sanki psikolojik deney yapıyorlar adama.
Tanrım, ben ailemi çok özledim.
45 gün oldu. Chandler, sence durumun nasıl?
Çok sıkıldığı belli, sopayla öylece yere vuruyor.
Haline belki üzülebilirdim ama tam 450 bin dolar kazandı. Ve istediği zaman gidebilir.
Oha.
Yani bir şey olmaz.
Spoiler verdim abi, para kazanıyor.
Alex!
Merhaba.
Kameradan seni izliyorlar.
450 bin dolar.
Üzgün görünüyorsun.
Evet, acayip sıkıldım.
Oha.
İşte 10 bin doların sıkıntın geçti mi?
Biraz geçti.
Kaç hafta daha kalabilirsin?
Bir saat bile kalabilir miyim bilmiyorum.
<laughs> Sahi mi? İşte oradaki para yığınına bir bakalım.
Benim hayatım zaten böyle mi?
Şu ana kadar kazandığın paranın hepsi burada. 450 bin dolar. Sence yeterli mi? Pekala, bir saniye bekle. Yardım olabilecek bir sürprizim var.
Ne? Ciddi misin?
Harbi güzel para.
Merhaba tatlım.
Bu halin ne?
Aa, ağlama.
<laughs> Tutamıyorum.
Peki.
Aa.
Tamam.
<laughs> Neden ayakkabı giymiyorsun?
Ben inanmıyorum kurgu. Beni çağırırsa inanırım.
<laughs> Veya tişört?
Ben masumum. Ayakkabılarını ben almadım. Neden giymiyor bilmiyorum.
Ne için harcanacakları üstlerinde yazıyor. İnanılmaz değil mi?
Durumu idrak bile edemiyorum.
Bence 5 gün daha geçirebilirim. Sence buna değer mi?
Değmez.
Karar nedir?
Seçenekleri düşündük.
Tonla para kazanmak ve paranı elde tutmak.
Açıkçası kaldığıma değmez. Ben gidiyorum.
Evet.
Tamam. Hadi parayı dışarı çıkaralım.
Kadın adamın aklını çeldi. Adam taktiksel düşünüyordu. Kadın dedi ben seni çok özledim. Ev çok boş dedi. Aklını çeldi. <laughs> Abdestim kaçtı mı?
Pekala Alex. Kırmızı çizgiye bastığın an her şey bitecek.
Ev çok boş.
İstersen parayı geri getirebilirim ve devam edebilirsin. Karar senin.
Pekala, hadi geri getirin.
Tamam, geri getirin.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Çıktı.
Alex mağazada 45 gün geçirdi ve tam 450 bin dolar kazandı.
İşte bu. Olanlara inanamıyorum. Gerçekten inanılmazdı.
Tebrik ederim Alex. Rafları doldurduğunuz için Albertsons'a teşekkür ederim.
Lan şu yerdeki o yerdeki paralar ne ya? Alın lan onları. Olan var ya bu bizim sikli bayan ne yapıyor arkada? Hiç olmamış abim ya.
Hepiniz harikaydınız. Ona bir tişört bulayım. Ayrıca dünyayı havaya uçurmamıza rağmen bu videoyu nasıl çektiğimizi merak ediyorsanız aslında videoyu ayda çektik.
Ablam ya.
Anlamadıysanız lazer labirenti videomuzu izleyin.